İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde, kimse yok içimde. Gözüne bakmasam da, başımı çevirsem de, seni her gördüğümde, seni her gördüğümde.
İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde. Kimse yok içimde.
Mete ne oluyor abicim, söylesene. Söylesene Mete. Mete.
Ne kadar kırgın olsam, dargın olsam.
Nihal.
Ne yapıyorsun? Kolumu acıtıyorsunuz.
Özür dilerim. Birine benzettim sizi.
Mete ne yapıyorsun oğlum sen? Delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Nihal'i gördüm Necati. Kalabalığın arasındaydı, bana bakıyordu Necati. Gördüm onu, bana bakıyordu.
Mete, oğlum. Nihal öldü. Öldü işte, unuttun mu? Sen de biliyorsun bunu.
Ama gördüm.
Hayal görmüşsün sen abicim. Çok kafana takıyorsun da bundan işte. Düşünme artık. Düşünme. Bak içeride bir sürü güzel kız var. Hepsi gözün içine bakıyor oğlum. İçerisi tatlıcı dükkanı gibi. Hadi gel, hadi gel.
Gördüm. <laughs> Kalabalığın arasında bana bakıyordu.
Mete. Mete yok, hayır kardeşim hadi gel. Nihal. Biliyordum.